Stres sadece psikolojik rahatsızlıkların değil, aynı zamanda bedensel hastalıkların da en önemli sebeplerinden bir tanesidir. Kalp ve damar hastalıklarının ortaya çıkışında stres yüzde otuz beş rol oynar. Sindirim sistemi hastalıklarının ortaya çıkışında stres yüzde elli elli beş civarında rol oynar. Derma, deri problemlerinin ortaya çıkışında stresin etkisi yüzde altmış altmış beşlerdedir. Dermatologlar bir dönem psikiyatristlerden sonra en fazla antidepresan reçeteleyen doktor grubuydu. Ve diğer birçok hastalığın temelinde yine stres, diğer bir deyişle psikolojik faktörler yatmaktadır. Bakın, stres demek psikolojik faktörler demektir. Bu ikisi birbirine çok fazla yakıştırılmaz genellikle. İnsanlar ya birazcık strese girmişim derler. Ama bunun açılımı psikolojim bozulmuş demektir. E peki sorunlarınızın ortaya çıkışına, fiziksel sıkıntılarınızın ortaya çıkışına rol oynayan stresi çözümlemek için ne yapıyorsunuz? O stres faktörü orada var olduğu müddetçe uygulanan tedavi istenen faydayı çoğu zaman vermeyecektir. Ya da düşük profilli bir çözüme razı olmak zorunda kalacaksınız. Kaldı ki siz de bu durumu yaşıyorsunuz. O zaman o stresi, o sebebi ortadan kaldırarak sonuçları değiştirebilmeniz, sonuçların daha verimli olabilmesini sağlamak elinizde. Neden çözülebilir sorunlardan dolayı bu hastalıkları, bu sorunları ila nihaya yaşamak, daha düşük profilli bir hayata katlanmak durumunda olasınız? Stresi çözümleyebiliyoruz. İşte bedensel onarım paketi aracılığıyla hastalıklarınıza yol açan stresin geçmişe ait sebeplerini tespit edip o travmaları çözümleyerek, o duyguları iyileştirerek hastalıklarınızın çözümüne ciddi anlamda katkı sağlıyor, ön açıyoruz. Diğer bir deyişle ruhunuzla bedeninizi onarıyoruz. Lütfen, bir hayatınız var ve bunu ağrılarla, sızılarla, can sıkan hastalıklarla boğuşarak geçirmek zorunda değilsiniz. Doktorunuzun uygulamış olduğu tedaviye siz de psikolojik çözümlemelerle katkı sağlayın. Bir tık ile bedensel onarım paketine katılmanız, stres faktörünü ortadan kaldırmanız ve yıllardır boğuştuğunuz rahatsızlıklarınıza çözümler üretebilmeniz mümkün. Hepinizi bekliyorum.